Şimdi diğer bir kuralım, diğerleri büyük harflerin yazımıyla ilgiliydi. Onlar bitti arkadaşlar. Benim diğer önemli başlığım tarihlerin yazımı. Tarihlerin yazımıyla ilgili ilk kuralımız şu şekildedir. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Bakın 15 Temmuz 2016'da milletimiz bir destan yazdı. Belli bir tarih bildirdiği için ay ve gün ismi büyük harfle başlar arkadaşlar. Ama şöyle deseydi, Temmuz'da milletimiz bir destan yazdı ya da milletimiz Temmuz'da bir destan yazdı deseydi orada küçük harfle yazılacaktı. Tarih bildirmediği için bu çok önemlidir. 29 Mayıs 1453 Salı günü Osmanlı'nın en ihtişamlı günlerinden biriydi. Bakın yine sayılara tabi olduğu için arkadaşlar büyük harfle yazılmış oluyor. Lale Festivali 25 Haziran'da başlayacak. Yine önünde arkadaşlar bir tarih bildirdiği için ay büyük harfle yazılmış oluyor. Belirli bir tarihi belirtmeyen ay ve gün adları küçük harfle başlar. Çok önemlidir. En çok karıştırılan noktalardan biridir. Unutmuyorum, bakacağım. Eğer önünde tarih yoksa ben bunu küçük yazmak zorundayım. Bakalım örneklerine. Okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftasında öğretime başlar. Bakın burada herhangi bir tarih belirtmediği için arkadaşlar ne olmuştur? Küçük harfle yazılmış oluyor arkadaşlar. Şöyle sayıların yazımı arkadaşlar. Sayılar harflerle de yazılabilir diyor. Yaklaşık 2 saattir burada bekliyorum. 14 yaşından beri çalışıyorum. Her ayın 3. perşembesinde okulda film izleriz. Bakın yine burada arkadaşlar sayılar harflerle yazılabilir. Bizim bir diğer kuralımızdır arkadaşlar. Bakıyorum. Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilere ilişkin sayılarda rakam kullanılır. Bunu unutmayacağım. 17.30'da toplantıya ara verelim. Saatler arkadaşlar ne sayıyla yazılacak diyor. 1500 lira maaş sizin için uygun mu? Yine bir para tutarı olduğu için arkadaşlar ben bunu rakam kullanarak yazarım. 25 kilogram, 150 kilometre, 15 metre kumaş gibi arkadaşlar. Bunlar benim ölçülerim, istatistiklerim olduğu için ne olacak arkadaşlar? Rakamla yazılacak. Saatler ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Saat 9'u 5 geçe, saat 7'ye çeyrek kala, saat 8'e 10 dakika 3 saniye geçe, mesela saat 10'da vesaire. Bunlar arkadaşlar metin içinde de yazıyla yazılabilir. Bunda bir yanlışlık olmaz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Şöyle bir diğer kuralım, para ile ilgili işlemlerde bakın çok önemli bu. Senet, çek, ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. Mesela öğrenci biliyor ya, Rakamlar yazıyla yazıldığında ayrı, her biri ayrı yazılıyor. Bunu bu şekilde gördüğünde 650 bitişik yazılmış diyor. Yanlış yapılmış. Buna bakacağız arkadaşlar. Senet, çek, ticari belgelerde geçen sayıların bitişik yazıldığını biz unutmayacağız. Yani burada bir yanlışlık yapılmamıştır arkadaşlar. Senetlerde, çeklerde bitişik yazılmak zorundadır arkadaşlar. Diğer bir kuralım, 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar, trilyon sözleri harfle yazılabilir. Amaç arkadaşlar daha kolay okunması. Mesela 1 milyar 500 milyon kişi ya da 3255 kalem gibi arkadaşlar daha kolay okunması için yazıyla yazılabilir. Bunda da bir yanlışlık olmaz arkadaşlar. Benim bir diğer başlığım kısaltmaların yazımı. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimelerin okunuşu esas alınır. Mesela şunu diyor, santimetreye, kilogramda, milimetrenin gibi arkadaşlar. Burada nedir? Kısaltmalara getirilen ekler kelimelerin okunuşu esas alınıyor arkadaşlar. Bunu unutmayacağız, tamam. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Mesela şöyle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne diyemem. Yani açıklamasına göre ben alamam arkadaşlar. Kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınıyor. İşte KKTCY şeklinde, TCY gibi, TL'nin gibi arkadaşlar. Bunlar benim neyim olur? Kısaltmadan sonra gelen harfin son okunuşu esas alındığı için arkadaşlar bu şekilde ben yazarım. Kısaltması büyük harflerle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. TOKİ'de, BOTAŞ'ın, İSKİ'den TÖMER'e gibi arkadaşlar. Burada kısaltması büyük harflerle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın yine okunuşu esas alınıyor arkadaşlar. Şöyle benim bir diğer başlığım D bağlacı ve D ekinin yazımı yine özellikle karıştırdığınız bir noktadır ve muhakkak ki karşınıza çıkar. Çok önemlidir. Aralarındaki farkı bilirseniz karıştırmazsınız arkadaşlar. Bakalım. Kendisinden önceki sözcüklerden ayrı yazılır D bağlacı. Bakın D da bağlacı. Bakalım şu köşede biraz oturalım da soluk alalım. Misafirler de birer ikişer gelmeye başlamıştı. Özel ada geldiğinde kesme işaretiyle ayrılmaz D da bağlacı arkadaşlar. Murat Doğmuş da üstümde hatırı sayılır emeği olan insanlardandır.
Gençler, bağlaç olduğu için kesme işaretiyle ayıramam. Ama bulunma hal eki olsaydı evet. Filiz de yemeğe kalsaydı içim daha rahat edecekti. Burada da yine bağlaç anlamında kullanıldığı için ben bunu kesme işaretiyle ayıramam. Ve bağlaçlar T, T'ya dönüşmez ve muhakkak ayrı yazılır. Bunu unutmayacağım arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesine uğrayıp T, T'ya dönüşmez. Bakın yine karıştırdığınız bir noktadır. Bağlaçlar T, T'ya dönüşmez. Hal ekleri, yani bulunma hal ekleri dönüşür sadece. Bu semt de yavaş yavaş bozulmaya başladı. Konuşurken şöyle diyebiliyorsunuz. Bu semt de yavaş yavaş bozulmaya başladı ama yazarken ben bunu T diye yazamam. Akşamki davete Yusuf ta katılacakmış. Konuşurken Yusuf da diyebiliyoruz ama yazarken Yusuf ta diye yazamam arkadaşlar. Çünkü bu benim bağlacımdır ve bağlaçlar asla T T'ya dönüşmez. Çekimli eylemlerden sonra gelen de her zaman bağlaçtır. Büyümüş de para kazanmaya başlamış. Otur da konuşalım. Bakın çekimli eylemden sonra gelmiştir. Ben bunu her zaman bağlaç olarak kabul ederim arkadaşlar. Şimdi bu D da bulunma hal eki ise arkadaşlar kendisinden önceki sözcüğe her zaman bitişik yazılıyor gençler. Evde yiyecek hiçbir şey kalmamış. Bugünlerde içinde sebepsiz bir hüzün var. Aralarındaki farkı şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz D da'nın çıkarın. Cümlenin anlamı bozuluyorsa hal ekidir, bozulmuyorsa bağlaçtır arkadaşlar. En büyük aslında farkını bu şekilde belirleyebilirsiniz en kolay yolda. Mesela şu örneğe bakalım. Ev yiyecek hiçbir şey kalmamış diyebiliyor muyum? Hayır diyemem. O zaman buradaki nedir? Anlam bozulduğu için bir bulunma hal ekidir. Ve bitişik yazılır. Bunu bilmek zorundayım. Bugünlerde içimde sebepsiz bir hüzün var. Yine bir bulunma hal eki var. Şöyle bakalım. Bugünler içimde sebepsiz bir hüzün var dediğimde anlamsız olur arkadaşlar. O zaman buradaki D da benim hal ekim olur. Özel ada geldiğinde kesme işaretiyle ayrılır. Bağlaç nasıldı arkadaşlar? Kesinlikle ayrılmıyordu. Uzun zamandır aradığım kitabı Orhan'da buldum. Bakın arkadaşlar hal eki olduğu için kesme işaretiyle ayırdım. Bağlaç mı hal eki mi değil mi, aralarındaki farkı nasıl belirliyorduk? Çıkarıyorsun, anlam bozuluyorsa hal eki D'dadır. Bozulmuyorsa bağlaç. Bakalım, uzun zamandır aradığım kitabı Orhan buldum. Oluyor mu arkadaşlar? Olmaz. O zaman buradaki hal ekidir. Türk şiiri uzun zamandır aradığı soluğu Necip Fazıl'da yakalamıştı. Yine burada da arkadaşlar hal eki olduğu için nedir? Kesme işaretiyle ayrılabiliyordu. Bağlaç olan D'da ayrılmıyordu. Ve bir diğer D'da'nın hal eki olan D'da'nın bağlaç olan D'da ile aralarındaki en temel fark ünsüz benzeşmesine uğrayıp TT'ya dönüşebilir ama bağlaçlar asla dönüşemez arkadaşlar.
Onunla ara sıra durakta rastlaşıyor, selamlaşıyorduk. Bakın durakta demiş, durakta demiş, o D'da ta'ya dönüşmüş oluyor arkadaşlar. O zaman buradaki hal eki olur gençler. Bunu unutmayacağız. D bağlacı ile D ekini birbirinden ayırmak için zaten biz pratik yolu size söyledik arkadaşlar. Bakalım, bende birkaç eski plak olacaktı. Bende de birkaç eski plak olacaktı. Fark edeceğiniz gibi cümle hala mantıklı. Demek ki ilk D ek ve bitişik yazılması doğru. Bakalım. Ben birkaç eski plak alacaktı demiş, olacaktı demiş. Ben bunu çıkardığımda arkadaşlar kelimenin anlamı bozuldu mu? Evet bozuldu. O zaman bu hal ekidir. Bitişik yazılmak zorunda. Demek ki doğru yazılmış. Ben de birkaç eski plak olacaktı dediğimde şu D'yi çıkardığımda anlam bozulmadı. O zaman bu bir bağlaçtır ve ayrı yazılır. Bu da doğru yazılmış oluyor arkadaşlar. Unutmuyoruz. Şöyle ki bağlacı ve ki ekinin yazımı benim bir diğer başlığımdır. Ki bağlacı arkadaşlar bazı istisnalar dışında ayrı yazılır. Genellikle fiillerden ve vurgulanmak istenen sözcüklerden sonra geliyor ki bağlacı arkadaşlar. Öyle yorgundu ki yemek yiyecek hali bile yoktu. Akşamları erken uyu ki sabah erken kalkasın. Bana öylesine yakındı ki kardeşimden ayıramazdım. Burada arkadaşlar fiili ve vurgulanmak istenen sözcüklerden sonra geldiği için arkadaşlar bağlaç anlamında kullanılmış oluyor. Oysa gençler şöyle bir şey var. Bağlaçlar normalde ayrı yazılması gerekiyor. Bazı istisnalar dışında arkadaşlar sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, eğer ki, illaki sözcüklerindeki bağlaç olmasına rağmen ayrı yazılmaz. Aslında siz bunu son bahçemi diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bağlaç olmasına rağmen kalıplaşmıştır artık ve ki normalde ayrı yazılması gerekirken burada bir kural olduğu için bunlar istisna oluyor arkadaşlar. Ayrı yazılmaz, unutmuyoruz gençler. Ki eki ise arkadaşlar Türkçe'de biri sıfat işlevinde biri de ilgi zamiri olan iki tane ki eki vardır. Bu ekler sözcüğe bitişik yazılıyor. Zaten bağlaçtan farkları da budur arkadaşlar. Sıfat işlevindeki ki eklendiği sözcüğe yer ve zaman ilgisiyle sıfat yapıyor. Hangi sorusunu düşündürür bize.
Şöyle ki dışarıdaki adamların niyeti hiç iyi görünmüyordu. Hangi adamların? Dışarıdaki adamların. Dükkandaki işlerimi erken bitirirsem kahveye uğrayacağım. Neredeki? Dükkandaki işlerimi. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Yine burada arkadaşlar yer ilgisi kurmuş. Geçen yılki sınav sorularının çoğunu çözebiliyorum. Burada da bir zaman ilgisi kurmuş gençler. İlgi zamiri olan ki ise arkadaşlar ilgi eklerinden ın, im'den sonra geliyor. Daha önce veya sonra belirtilen ismin yerini tutar arkadaşlar. Buranın kışı üşütmüyor, Erzurum'unki insanı donduruyor. Bakın bir ilgi. Bugün bizimkilerin sesi soluğu çıkmıyor. Bizimkinden bakın im'den sonra kullanılmış. Makasın ağzı kesmiyor, bıçağınki daha keskin. Yine bakın burada ın ekinden sonra kullanılmış oluyor. Bunlar benim ilgi zamirim olur gençler. Zamir olan ki'nin bir ismin yerini tuttuğunu ve genellikle zamirlerin üzerine geldiğinde kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir de benim diğer başlığım mı, mi soru ekinin yazımı. Bu zaten basittir gençler. Bu ek gelenekleşmiş olarak ayrı yazılıyor. Kendisinden önceki kelimenin son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Kaldı mı? Sen de mi geldin? Olur mu? İnsanlık öldü mü? Bu mutlaka ayrı yazılıyor ve siz bunu çok iyi biliyorsunuz zaten. Soru ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılır. Verecek misin? Bakın soru ekinden sonra ek gelmiş ama bunlar nedir arkadaşlar? Soru ekine bitişik yazılmıştır. Doğrudur. Çocuk muyum? Gelecek miydi? Güler misin? Ağlar mısın? Bunlar arkadaşlar soru ekinden sonra gelen eklerdir. Bitişik yazılmıştır. Doğru kabul ederiz arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Birleşik fiillerde mi soru eki iki kelimenin arasına da gelebilir. Vaz mı geçtin? Bakın bunu genelde öğrenciler görünce sanki yanlışmış gibi kabul ediyor. Öyle bir şey yok gençler. Doğrudur. Bir kuraldır. Bu da birleşik fiillerdeki soru eki iki kelimenin arasına gelebilir. Bunda bir yanlışlık yoktur arkadaşlar. Bir de ile sözcüğünün yazımı. İle ayrı olarak yazılabildiği gibi kelimelere eklenerek de yazılabilir. Mesela kitap ile kitapla, kalem ile kalemle, her ikisi de doğrudur arkadaşlar. İle ünsüzle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında i ünlüsü düşer ve büyük ünlü uyumuna uyar. Bulutla, bulut ile normalde çiçek ile. Bakın burada arkadaşlar ünsüzle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığı için i düşmüş oluyor gençler. Ama ben bunun ile olduğunu bileceğim.
Daha sonra arkadaşlar alıntı kelimelerin yazımı. Dilimize girmiş yabancı sözcükler çoğunlukla Türkçedeki söyleyişe uygun biçimde yazılır. Ancak kimi örneklerde sözcüğün aslındaki yazılış korunmuştur. Bu nedenle yabancı sözcükleri yazarken şu noktalara dikkat etmek gerekir. Bir bakalım bunlara arkadaşlar. Yine ünsüz harflerle başlayan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konulmadan yazılır. İşte gram, gramer, gramofon, grup, Hristiyan, kral, kredi. Bakın söylerken arada ünlü var ama yazarken kesinlikle ben bunu yazmam gençler. Bunlar batı kökenli alıntılardır ve bu şekilde yazılır. Özellikle tren, trafik ya da psikoloji bunun bu şekilde yazıldığını unutmuyorsunuz gençler. Bu tür birkaç alıntıda söz başında veya iki ünsüz arasında bir ünlü türemiştir. Bu ünlü söylenişte de yazılışta da gösterilir. Kimi yabancı sözcükler de bu şekildedir. Mesela istatistik, kulüp. Özellikle kulüp, bakın sadece L ile yazan öğrencileri görüyorum. Hayır, burada arkadaşlar direkt söylenişte de yazılışta da ben bunu gösteririm. Bir diğer uyarım, içinde yan yana iki veya daha fazla ünsüz bulunan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konmadan yazılır. Mesela kilogram, elektrik, biyografi, apartman, alafranga. Mesela alafranga ı koymam ben oraya arkadaşlar. Telgraf gibi bunların arasında da yine ünlü konulmadan yazılan batı kökenli kelimeler oluyor gençler. Bunları unutmayacağım. Bir de pekiştirmelerin yazımı vardır gençler. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Bunu bileceğim. Sapasağlam, yemyeşil, güpegündüz, tertemiz, yapayalnız. Bunlar pekiştirmeler bitişik yazılır. Unutmayacağım. İkilemeler ise arkadaşlar her zaman ayrı yazılır. Bu bir kuraldır. İkilemeleri gördüğün an ayrı yazıldığını bileceksin. Yavaş yavaş, adım adım, gizli gizli ya da el ele, diz, diz dize, bata çıka, bunların hepsi ikilemelerdir ve ayrı yazılır arkadaşlar. Bir sonrakini önemli başlığım birleşik sözcüklerin yazımı. Birleşik sözcükler belirli kurallar doğrultusunda bazen bitişik bazen de ayrı yazılır. Bunları çok iyi bileceğiz gençler. Aslında yine yazım kurallarının en önemli başlığıdır bu. İki sözcük birleşirken ses türemesi olmuşsa nasıl yazılacak arkadaşlar? Mutlaka bitişik yazılacak. İki sözcük birleşirken ses türemesi olduysa bitişik yazarım ben. Af etmek birleşmiş affetmek olmuş. Orada F türemiş oluyor. His etmekten hissetmek, zan olmaktan zan olmak, gel ve vermek fiilleri birleşiyor arkadaşlar. Geli vermek olmuş.
Anla ve bilmek kelimeleri birleşmiş gençler, anlayabilmek olmuş. Bunlar ses türemesi olduğu için bitişik yazılır, unutmayacağım. İki sözcük birleşirken ses düşmesi olursa yine arkadaşlar ben bitişik yazarım. Ses düşmesi de olursa, ses türemesi de olursa bunların bitişik yazıldığını unutmayacağım. Bakalım mesela kaydetmek kelimesi aslında kayıt etmekten düşmüş gençler, kaydetmek olmuş. Hapis olmak, buradaki gençler iyi düşmüş, hapsolmak olmuş. Kahve altıdan kahvaltı olmuş, e düşmüş. Pazar ertesinden arkadaşlar ne düşmüş zaten burada? Pazar ertesi şeklinde oluyor gençler. Bunlar da ses türemesi ya da ses düşmesi de olursa her ikisi de nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Bunu unutmuyoruz. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğrarsa gençler nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Bakın anlam değişmesi olursa. Bakalım mesela civan perçemi, akşam sefası, keçi boynuzu. Bakın keçi bir hayvan ismi, boynuz zaten biliyorsunuz. Bu birleşince bir bitki ismi oluyor arkadaşlar. Artık anlamını kaybettiği için nedir? Bu bitişik yazılmak zorunda. Ya da yalı çapkını, yalı ve çapkın bir araya gelmiş bir kuş ismi artık bu şekilde bildiğimiz için anlam kaybı olmuştur. Ya da bir kara renk adı olarak Fatma da bir özel isimken birleşiyor arkadaşlar. Kara Fatma olunca böcek ismi, yani hayvan ismi olarak kullanıldığı için birleşme esnasında anlam değişmesine uğradığı için arkadaşlar bitişik yazılmak zorunda. O zaman bakacaksın kelimeye. Ses türemesi olduysa bitişik, ses düşmesi olduysa bitişik, bir anlam birleşme sırasında bir anlam değişimine uğradıysa arkadaşlar yine bitişik yazıldığını bileceğim. Bunu unutmuyorsunuz gençler. Daha sonra arkadaşlar nedir bunlar? Yayın evi, başbakan, siyasetname, amcazade gibi ev, baş, name, zade kelimeleriyle kurulan birleşik sözcükler her zaman bitişik yazılır. Bakın bunları bilelim gençler, önemlidir. Ev, baş, name, zade kelimeleriyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Biraz, birçok, birçoğu, birkaç, birkaçı, bir takım, belirsizlik sıfat ve zamirleri de gelenekleşmiş olarak bitişik yazılır. Daha sonra arkadaşlar ağababa, ağabey, beyefendi, efendi baba, hanım anne, yani ağa, baba, bey, efendi, hanım, nine ve benzeri sözlerle kurulan birleşik kelimelerin hepsi bitişik yazılır. Bunları da unutmuyoruz gençler, bilelim.
Şöyle gençler, bir diğer birleşik sözcüklerle ilgili arkadaşlar, etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik fiiller ilk kelimesine herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa ayrı yazılıyor. Yardım etmek, göç etmek, burada herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramadığı için ayrı yazılıyor. Uğrasaydı eğer arkadaşlar bitişik yazılacaktı. Hayvan türlerinden birinin adıyla kurulanlar arkadaşlar ayrı yazılır. Köpek balığı, ipek böceği, ardıç kuşu, bunlar da arkadaşlar yine hayvan türlerinden birinin adıyla kurulduğu için ayrı yazılmak zorunda. Bitki türlerinden birinin adıyla kurulanlar yine arkadaşlar ayrı yazılacak. Ayrık otu, çörek otu, ateş çiçeği gibi. Şöyle nesne, eşya ve alet adlarından biriyle kurulanlar yine ayrı yazılacak gençler. Alçı taşı, değil mi? Bileğin taşı, çakmak taşı, bunlar arkadaşlar nesne, eşya, alet adlarından biriyle kurulduğu için ayrı yazılacak. Bunu unutmayacağım. Aslında yazım kurallarındaki en önemli kurallardır bunlar arkadaşlar. Bunları bilirseniz çok rahat yaparsınız. Yol ve ulaşımla ilgili olanlar, bakın gençler genelde görüyorum bitişik yazıyorsunuz bunları. Hayır, kesinlikle ayrı yazarsınız. Yol ve ulaşımla ilgili olanların tümü ayrı yazılır. Bakalım. Arnavut kaldırımı ya da bunu bilirsiniz ama çevre yolu, deniz yolu, hava yolu, keçi yolu, bakın bunların hepsi yol ve ulaşımla ilgili olanların hepsi ayrı yazılır. Bunu unutmayacağım. Durum, olgu ve olay bildiren sözlerden biriyle kurulanlar ayrı yazılır arkadaşlar. Açık oturum, açık öğretim, ana dili, ay tutulması, baş ağrısı, baş belası, durum, olgu, olay bildirdiği için kesinlikle ayrı yazılır. Bunu unutmayacağım. Bilim ve bilgi sözleriyle kurulanlar yine kesinlikle ayrı yazılır. Özellikle gök bilimini hep bitişik yazıyorsunuz. Ayrı yazılır gençler. Bunu unutmuyorsunuz. Gök cisimleri zaten ayrı yazılır ama gök taşını genelde bitişik yazıyorsunuz. Hayır, ayrı yazılır. Bunu unutmayacaksınız. Çoban yıldızı, kutup yıldızı, kuyruklu yıldız, gök taşı, gök cisimleri her zaman arkadaşlar ayrı yazılır. Unutmayacaksınız. Zamanla ilgili olanlar. Yine sizin karıştırdığınız, yanlış yazdığınız hafta başı ya da hafta sonu, hafta içi, bunları hep bitişik yazdığınızı görüyorum. Ayrı yazılır gençler, unutmuyorsunuz. Bağ bozumu, gece yarısı, gün ortası, hafta başı, hafta sonu, hafta içi, bunların hepsi arkadaşlar ayrı yazılır, unutmayacağım.
Dış, iç, ön, arka, yan, ana, alt, üst, sıra sözleriyle oluşturanlar. Bakın zaten denemelerde falan da hep bu sorular üzerinden geliyor. Bu kuralı bilirseniz zaten bu kuralları arkadaşlar çok rahat çözersiniz. Bakalım diyor ki dış, iç, ön, arka, yan, ana, alt, üst, sıra sözleriyle oluşturulanların hepsi ayrı yazılır. Mesela ceviz içi, hafta içini mesela yanlış yazıyorsunuz, ayrı yazılır. Alt kurul, üst yazı, ana dil, ana bilim dalı, ön söz. Bakın özellikle ön söz karşınıza çok çıkar. Ön yargı ya da ardı sıra, yanı sıra, bunların hepsi ayrı yazılır gençler, unutmuyoruz. Şöyle gençler, yazım kuralları buraya kadar. Bir sonraki videoda ise yazım kurallarıyla ilgili beraber soru çözeceğiz gençler. Bir